Merhaba, bugün hem kendimizi geliştirebileceğimiz, sertifika alabileceğimiz, yeni bilgi edinebileceğimiz birkaç web sitesini inceleyeceğiz. Birinci web sitemiz udemy nokta com. Ben de hem öğrenci olarak hem eğitmen olarak burayı aktif olarak kullanıyorum. Çok güzel eğitimler var. Şurada gördüğünüz gibi hem eğitmen bölümü var hem de burada aldığım eğitimleri de inceleyebiliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle yeni eğitimler de satın almayı düşünüyorum. Kaç tane şöyle sepete atmışım zaten. Yani çok faydalı güzel eğitimler var. İncelemenizi tavsiye ediyorum. Diğer bir web sitemiz e, top talent nokta co. E, burada da yine aynı şekilde e, daha çok üniversite öğrencilerine yönelik bir web sitesi diyebiliriz Top Talent için. Burada da sertifika programları, ücretsiz eğitimler düzenleniyor. Burayı da incelemenizi tavsiye ediyorum. Ee, diğer bir web sitemiz istanbul enstitü nokta com. İstanbul Enstitü'de de aynı şekilde ücretsiz, e, ücretli eğitimler var. Online olarak. Sizler de katılabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi sıfır T L, sıfır T L, sıfır T L. Ee, bazı eğitimler ücretli, bazı eğitimler ücretsiz. Ama çok, e, ben katıldığım hiçbir eğitimden şikayetçi değilim yani. Zaten çoğu da ücretsizdi. Hani hem ücretsiz eğitim almak hem de şikayet etmek çok mantıklı değil tabii. Birkaç tane ücretli de satın aldım tabii. Hem İstanbul Enstitü'den, Udemy'den birçok satın aldım ama hiçbir sorun yaşamadım. Hepsinden memnun kaldım. Ee, Udemy, Bilgi İş diğer bir web sitemiz. Bilgi İş'te de aynı şekilde e, ODTÜ e, tabanlı bir web sitesi. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin e, düzenlediği eğitimler burada da veriliyor. E, diğer bir sitemiz, şurada benim de kullandığım Khan Akademi. E, bu da çok güzel, faydalı eğitimler düzenleniyor. Şöyle buraya da bakalım. Burada da aynı şekilde online faydalı güzel eğitimler var.
Ücretsiz sertifika da veriliyor bazı eğitimlerde. Yani hem eğitim almak hem sertifika hem kendinizi geliştirmek açısından faydalı olduğunu düşünüyorum. Sizlerde varsa bu tarz web siteleri yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Mutlu günler dilerim.